Arkadaşlar, bugün Cevahir'e geldim. Şöyle şurada oynanan arkadaşlar. Ha. Çok kötü arabalar değil mi onlar? Bakayım, arkadaşım istiyordu sanki bunları. Ha, bir alayım, bir bakayım şunları. Arkadaşıma hediye alayım istiyordum. Şöyle bir de Porsche. Tamam, bunları hediye istiyordu arkadaşım. Şöyle Cevahir AVM'ye geldim. Toys'dan da iki tane Mercedes buldum. Ama çok değerli değil bence ya. Ama şöyle yine değerli. Abi adam gitti. O bu araba bayağı değerli ya. Adam niye almadı lan arabalarım? Çok iyi ya. Şöyle raflarda hiçbir şey yok. Majoretler var. Ama fiyatlar 120 lira. Almaya değmez. Efsane arabalar buldum. Porsche 911 ve Mercedes. Bugün 3 tane Mercedes buldum. Matchbox'larda daha çok bir şey yok. Şöyle şurada bakayım. Şeyler yok ya. Ama bunlar çok iyi. Bayağı bugünün kârı çok iyi ya. 3 tane Mercedes buldum. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Görüşürüz.